Tekrardan merhaba arkadaşlar. Birinci ünitenin on birinci sorusuyla devam ediyoruz. Beceri temelli soruları çözüyoruz. Hemen on birinci soruyu okuyalım arkadaşlar. on birinci soru neydi? Şöyle göstereyim size. Demiş ki bir bilgisayar programının çalışma sistemi aşağıda verilen adımlardan oluşmaktaymış. Birinci adım sisteme iki sayı gir. İkinci adım sayılardan ikisi de çiftse veya tekse üçüncü adıma geç, değilse dördüncü adıma geç demiş. Üçüncü ve dördüncü adımlarda farklı komutlar verilmiş ve beşinci adımda da zaten istediği sonuca ulaşmamız için son adımı göstermiş. Buna göre programlar çalıştıktan sonra bilgisayarların ekranına yansıyacak değerler aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birinci bilgisayarlardaki sayılardan birisi tekken birisi çift. İkinci bilgisayardaki sayılardan birisi çiftken diğeri de, diğeri de çift. O zaman ikisine farklı komut uygulayacağız. Hemen şöyle yazmak istiyorum. Şimdi birinci bilgisayarımdaki sayılar yirmi bin beş yüz on yedi, on dört bin üç yüz kırk sekiz. İkinci bilgisayarımdaki sayılar elli bir bin iki yüz elli dört, on dört bin beş yüz yetmiş altı. İkisi de çiftse bize demişti ki bakın burada dördüncü adımda diyor ki pardon ikinci adımda sayıların ikisi de çift ise üçüncü adıma geç. Üçüncü adımda bu sayıları topla diyor. E bu iki sayı da çift değil mi arkadaşlar? O zaman bunları topluyorum. Toplayalım. Ee, ne yapar toplamı? altı, dört, on elde var bir. altı, yedi, on üç elde var bir. yedi, sekiz, beş ve altı yaptı. Buradaki sayı e, şimdi devam ediyor. Diyor ki bu sayıları toplayıp beşinci adıma geç diyor. beşinci adımda da diyor ki elde edilen sonucun basamaklarındaki rakamların sayı değerlerinin toplamı demiş. E buradaki rakamların sayı değerlerini toplarsam yani altı, beş, sekiz, üç, sıfırı topladım arkadaşlar. Kaç yapar? on bir, sekiz, on dokuz, üç, yirmi iki yapar. Sayı değerleri toplamı yirmi ikiymiş. Hemen şuna bakmak istiyorum. Diyor ki eğer sayılardan birisi tek birisi çift ise dördüncü adıma geç demiş. Dördüncü adımda da büyük sayıdan küçük sayı çıkar ve beşinci adıma geç demiş. O zaman ben bunu çıkarayım direkt. Çıkardım. Kaç kaldı? altı bin yüz altmış dokuz kaldı. Buradaki beşinci adımda da ne diyordu? Sayıların e, sayının sayı değerleri toplamını bul diyordu. Hemen toplayalım. altı, bir, altı, dokuz. Topladım, kaç yaptı? yirmi iki yazdı. Demek ki birinci bilgisayarın ekranında göreceğimiz ne? yirmi iki. İkinci bilgisayarın ekranında da göreceğimiz yirmi iki olduğu için cevap C olacak arkadaşlar. Hemen devam ediyorum on ikinci soruyla.
on ikinci soru bize şunu diyor. Şöyle açayım, öncelikle göstereyim size. Ne demiş? Bakın, Mars'a bilet. Aşağıda bu kampanyaya katılan bazı ülkeler, bu ülkelerin bulunduğu kıtalar ve bu ülkelerden katılan kişi sayısı verilmiştir diyor. Yukarıda verilen Avrupa kıtasındaki ülkelerden kampanyaya katılan kişi sayısıyla Amerika kıtasındaki ülkelerden kampanyaya katılan kişi sayıları arasındaki e, farkı sormuş. E, şimdi öncelikle Avrupa'ya katılan, e, Avrupa'dan katılan ülkelerde ne var? Almanya, Finlandiya, Polonya var. Amerika kıtasında neler var? Peru, Küba ve Kanada var. O zaman buradaki kişi sayılarını topluyorum öncelikle. Önce Avrupa'yı yapayım. Avrupa'yı yapıyorum arkadaşlar önce. doksan beş bin üç yüz on altı, dokuz bin altı yüz elli dört ve elli sekiz bin kırk sekizi topluyorum. Kaç yapar? ona, e, yok pardon. yüz altmış üç bin on sekiz yapar. Hemen Amerika kıtasından katılanları da buluyorum. doksan yedi bin dokuz yüz dokuz, yirmi iki bin dört yüz on dokuz ve dokuz yüz sekiz. Topladım bunları. Kaç yaptı burası da? yüz yirmi bir bin iki yüz otuz altı. Daha güzel yazayım şurayı. Hı. Yani Avrupa'dan bu kadar kişi katılırken Amerika'dan bu kadar kişi katılmış. Aralarındaki farkı soruyor. yüz altmış üç bin on sekizden yüz yirmi bir bin iki yüz otuz altıyı çıkarırsam kaç kalır arkadaşlar? kırk bir bin yedi yüz seksen iki. Bu da hangi şıkkımızda var? Adana'da var gördüğünüz gibi. Cevabımız ne olacak? A olacak. Hemen devam ediyorum on üçüncü soruyla. on üçüncü soru bize ne demiş bir bakalım. Üslü sayılarla alakalı bir soru bu. Demiş ki işte bir doğal sayıyı kendisiyle çarparsan o sayının karesini, bir doğal sayıyı kendisiyle iki kez çarparsan o sayının küpünü elde edersin demiş. Ve Eylül ayına ait takvimde göstermiş. Çiğdem Eylül ayının herhangi bir doğal sayının karesi veya küpü olan tarihlerde kumbarasına on T L atıyormuş. Şimdi arkadaşlar o zaman biz karesi ve küpü olanları bulmamız lazım. Bir ayda ne var? birden otuza kadar değil mi? Hemen yapalım. bir çarpı bir. birin karesi değil mi? Ve cevabı bir. iki çarpı iki. ikinin karesi değil mi? Yani dört. üç çarpı üç. üçün karesi değil mi? Yani dokuz. dört çarpı dört. dördün karesi değil mi? Yani on altı. beş çarpı beş. beşin karesi değil mi? yirmi beş. Bugünlere denk geliyor yani.
altıya bakamayız. otuz altı olur çünkü otuz günlük bir e, tabloyu inceliyoruz. E, ve küplere bakacağız şimdi. biri yazdığımız için yazmıyoruz. iki çarpı iki çarpı iki ne yaptı? ikinin küpü. O da ne yaptı? iki kere iki dört. dört kere iki sekiz yaptı. üçe bakıyoruz. üç çarpı üç çarpı üç ne yaptı? üçün küpü yaptı arkadaşlar. O da ne yaptı? yirmi yedi yaptı. Daha fazla bakamayız. Kaç gün var? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Her gün on lira atıyordu. on çarpı yediden kaç T L'si oldu? yetmiş T L'si olmuş oldu. Cevabımız ne? Ceyhan olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen on dördüncü soruya geçiyorum. Evet. on dördüncü soruda yine üslü sayılarla alakalı bir soru sorulmuş arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Demiş ki üslü ifade bir sayının kendisiyle çarpımların kısa yoldan gösterimidir demiş. Yine karesini ve küpünü tanımlamış. Kare şeklindeki bir karton yüz tane eş kareye ayrılıp bu kareleri aşağıdaki gibi birden yüze kadar olan doğal sayılar sıralanıyor demiş. Birden yüze kadar bir tablo yapılmış buraya. Demiş ki bu kartonda içinde bir doğal sayının karesine veya küpüne eşit olan sayıların yazılı olduğu bütün kareler sayı görünmeyecek şekilde boyanıyor. Daha sonra bu kartondan kare şeklinde parçalar kesiliyor. Buna göre e, aşağıdakilerden hangisi bu kartondan kesilen bir parça olamaz demiş. Bakalım. Şimdi A şıkkına baktığımızda ne var? Boşluk on yedi. Burada ne var? yirmi altı boşluk var. on yediden önce on altı var. yirmi altıdan önce ne var? Pardon, yirmi altıdan sonra ne var? yirmi yedi var. on altı dediğimiz şey dört çarpı dörtten dördün karesi değil mi arkadaşlar? Evet. yirmi yedi dediğimiz şey de üç çarpı üç çarpı üçten üçün küpü değil mi? O zaman bu bizim aradığımız bir e, kare parça olabilir. Hemen B şıkkına bakıyorum. Boşluk demiş. bir, iki, üç olacak. on bir, on iki, on üç, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Bir sayısı, yani yazılmayan sayıya baktığımda bir, bir çarpı birden birin karesi. Aynı zamanda bir, bir çarpı bir çarpı birden birin küpü. Hem karesi hem küpü olduğu için bu da bizim bir e, kesilen parçamız olabilir. Hemen C şıkkına bakıyorum. C şıkkında sekiz, dokuz, onmuş. sekiz, dokuz, on, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Bakıyorum sekiz dediğim şey iki çarpı iki çarpı ikiden ikinin küpüdür arkadaşlar. Hesaplayabilirsiniz. dokuz dediğimiz şey de üç çarpı üçten üçün karesidir. O zaman burada kare ve küp olduğu için bu da aradığımız parça olabilir. Şimdi D şıkkına baktığımızda verilmeyen altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, doksan dört, doksan beş, doksan altı ve doksan yedi. Burada altmış dört sayısı sekizin karesi arkadaşlar. Yani sekiz çarpı sekiz. Ama seksen dört sayısı veya doksan yedi sayısı bir sayının karesi veya küpü değildir arkadaşlar. O zaman kesinlikle D şıkkı bizim aradığımız parça olamaz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Hemen on beşinci soruya geçmek istiyorum. Tahtayı temizledik. on beşinci soruyu şöyle göstereyim size. Eşit kollu bir teraziden bahsedilmiş. Ee, çıktığı siyah beyaz aldığım için buradaki renkler gözükmemiş ama ikinin küpü mavi, beşin karesi sarı, üçün e, karesi de kırmızı arkadaşlar. Yine bir e, üslü sayılarla ilgili bir soru sorulmuş burada. Demiş ki hemen şuradan başlamak istiyorum. Ee, sağ ve sol eşit kollu terazi, bunları zaten biliyoruz. Zeynep terazinin sol kefesine paketi, sağ e, kefesine iki mavi, bir sarı ve üç kırmızı ağırlık yerleştirdiğini, terazinin dengede olduğunu görmüş. iki mavi dediğine göre bakın. ikinin küpünden iki tane. Şöyle yazayım. Hı. Evet. Şimdi bir sarı dediğine göre beşin karesinden bir tane. üç kırmızı dediğine göre de üçün karesinden üç tane. Hemen sağ kefedeki ağırlıkları hesaplıyorum. ikinin küpü neydi? sekizdi. Değil mi? ikinin küpü sekiz. sekiz çarpı iki ne yapar? on altı yapar. beşin karesi yirmi beşti. beş kere beşten yirmi beş. Bundan bir tane kullanmışım. üçün karesi dokuzdu. dokuzdan kaç tane kullandım? üç tane kullandım. Bu da yirmi yedi yaptı. Bakın yani. Diyor ki sağ kefenin ağırlığı ne kadar? on altı, yirmi beş ve yirmi yedi. Topladım bunları. Ne yaptı? Ee, altmış sekiz yaptı. altmış sekiz kilogram. E, biz eşit kollu teraziden bahsediyoruz. Buraya ne kadar koyarsak buraya da o kadar da koymalıyız ki dengenin sağlanması gerekir. O zaman e, sol kefesinde de ne kadar kilo bulunacak? altmış sekiz kiloluk bir paket bulunması gerekir. Yani cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz on altıncı soruyla.
on altıncı soruda ne demiş bakalım. on altıncı soruda bir optik form verilmiş gördüğünüz gibi. Demiş ki aşağıda çoktan seçmeli on sorudan oluşan bir sınavdaki soruların doğru cevapları verilmiştir. Bunlar doğru cevaplarıymış. Bunlar da e, K'nın cevapladığı e, optik form. Ve demiş ki her soru için on puan verilmiş. Her yanlış için üç puan siliniyormuş. beş puan boş bırakılırsa da bir puan siliniyormuş. Kaan bu sınavdan kaç almıştır diyor. Hemen şöyle bir karşılaştırma yapmamız lazım burada. Ee, birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soru, altıncı soru, yedinci soru, sekizinci soru, dokuzuncu soru ve onuncu soru. Şimdi birinci soruyu cevabı A'ymış, A yapmış, doğru. İkinci soru cevabı B'ymiş, B yapmış, doğru yapmış. Üçüncü soru cevabı C, B'ymiş, C yapmış, yanlış yapmış. Dördüncü soru cevabı C'ymiş, bizimki de C yapmış, doğru yapmış. Beşinci soru D'miş, D yapmış, doğru. Altıncı soru D, C'ymiş, D yapmış, o yüzden yanlış yapmış. Yedinci soruya bakalım, boş bırakılmış, yazıyorum. Sekizinci soruya baktığımda cevap A'mış, biz B K B yapmış, yanlış yapmış. Dokuzuncu soruya baktığımda B'miş, B yapılmış, doğru. Onuncu soruda D'miş, D yapılmış. Şimdi toplam kaç tane doğrumuz var onu sayalım. bir, iki, üç, pardon bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı çarpı on, altmış puan geldi bir kere. Yanlış yapılan için üç puan siliniyordu. Kaç tane yanlış yaptık? bir, iki, üç tane. üç çarpı üç, dokuz. E boş, boş bırakılan bir soru için de bir puan siliniyordu. dokuz artı birden on puan silindi. Tamam. E, altmış puan almıştı. on puan silindi. Geriye ne kadar puan kaldı? elli puan kalmış oldu. O da hangi şıkkımızda var? Adana'da var arkadaşlar. Devam ediyoruz on yedinci soruyla. on yedinci soruda ne diyor? Hemen şöyle bir bakalım. Bir asansörden bahsedilmiş on yedinci soruda. Şöyle göstereyim. Bir bina görevlisi aşağıdaki asansörü kullanarak her birinin kütlesi kırk yedi kilogram olan kolileri binanın en üst katına taşıyacakmış. Bu asansör üç yüz yetmiş beş kilogramdan fazla yük konulması durumunda hareket etmiyormuş. Ve e, bu bina görevlisi yetmiş dört kilogrammış. Diyor ki kaç tane kırk yedi kilogramlık kolilerden yanında götürebilir demiş. Şimdi üç yüz yetmiş beşten fazlasını taşımıyordu. O zaman ilk önce adamın kilosunu çıkarmamız lazım. Adam yetmiş dört kiloydu. Çıkardık. Kaç kaldı arkadaşlar?
bir, üç yüz bir kilogram kaldı. Yani diyor ki bize üç yüz bir kilogramın içerisinde kaç tane kırk yedi kilogram olduğunu bulursam kaç tane koli olduğunu, kaç tane koliyi de taşıdığını bulabilirim. Ne yapacağım? üç yüz biri kırk yediye böleceğim tabii ki de. Hemen bölelim. altı defa var. altı kere yedi kırk iki. Elde var dört. altı kere dört yirmi dört, yirmi sekiz çıkardık. on dokuz kaldı. Demek ki en fazla kaç tane koli taşıyabiliyor? altı tane koli taşıyabiliyor. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. on sekizinci soruya geçelim hemen. Evet. on sekizinci soru bir merdiven sorusu. Şu şekilde sorulmuş. Mehmet Usta beş yüz elli iki santimetre uzunluğundaki tahtanın tamamını kullanarak yüz seksen santimetre uzunluğunda bir merdiven yapacakmış. Şimdi e, bunun için tahtayı aşağıdaki gibi aralarında eş olan iki uzun, dört kısa toplam altı parçaya ayırmış. Diyor ki kısa parçalardan biri kaç santimetredir diyor. Bunu yapabilmeniz için ilk önce bir merdiven, temsili bir merdiven çizelim. Bakın arkadaşlar. Bir merdiven çizdik. bir, iki, üç, dört tane kısa parça var. Peki şöyle diyeceğim. yüz seksen santimetre uzunluğunda olması için buraya yüz seksen santimetrelik bir parça, buraya da yüz seksen santimetrelik bir parça kullanmam gerekmez mi? Evet. E, toplayalım. yüz seksen, yüz seksen daha kullandığımız parçaları gösteriyor. üç yüz altmış santimetresini zaten kullandık. E, toplam beş yüz elli iki vardı elimizde. Kalanı bulalım. Kaç yaptı? Çıkardığımızda yüz doksan iki yaptı. Yani elimizde kısa parçaları yapabilmek için yüz doksan iki santimetre tahta var. E, dört parça çıkarmıyor muyuz? bir, iki, üç, dört parça. yüz doksan ikiyi dörde bölersem kaç yapar arkadaşlar? dört kere dört on altı, üç, otuz ikide sekiz defa. Şöyle yapalım. otuz iki ve sıfır. Yani buradaki kısa parçaların bir tanesi kırk sekiz santimetreymiş. Cevabımız Bolu olacak arkadaşlar. Hemen on dokuzuncu soruyu gösteriyorum. Şöyle gösterelim. Ne demiş? Yeşilay haftasında yayınlanan, yayınlanmak üzere Sigarayı Bırak Hayatı Bırakma isminde biri bir buçuk dakika, birisi de iki dakika süren kısa filmler yazılmış. Bu kısa filmlerin her bir saniyesinde yirmi dört tane fotoğraf arda arda veriliyormuş. Yani bunda da yirmi, her bir saniyede yirmi dört, bunda da her bir saniyede yirmi dört tane fotoğraf var. Hazırlatılan e, bu kısa filmlerde gösterilen fotoğraf sayıları arasındaki farkı sormuş. Hemen yapalım.
Şimdi burada yapacağımız şey şu. Bir buçuk dakika demek kaç saniye demek? bir dakika altmış saniye ise altmış otuz daha doksan saniye yapar. E, iki dakikada iki çarpı altmıştan yüz yirmi saniye yapar. Biri doksan çarpı yirmi dört tane fotoğraf gösterirken birisi yüz yirmi çarpı yirmi dört tane fotoğraf içeriyor. Hemen çarpalım, bulalım. Ee, doksan çarpı yirmi dört iki bin yüz altmış yapar. Yani iki bin yüz altmış tane foto var. Ee, yüz yirmi çarpı yirmi dört de iki bin sekiz yüz seksen yapar. iki bin sekiz yüz seksen tane fotoğraf varmış. Aralarındaki farkı sormuş. Ne yapacağız? Tabii ki çıkaracağız. Çıkardık. Ne yaptı? yedi yüz yirmi fark yapmış oldu. Hangi şıkta var? Tabii ki Bolu'da var. Devam ediyoruz. Basit bir soruydu bence. Hepiniz anladığınızı düşünüyorum. Soruyu okumak, iyi anlamak çok önemli. yirminci soru, son sorumuz ve birinci ünitenin beceri temel sorularını bitirmiş oluyoruz. Hemen bakalım burada. Demiş ki Ayşe Hanım halılarını yıkatmak için dört farklı firmadan fiyat teklifi almış. İşte K firması el dokumasına metrekaresine on T L veriyormuş. Makine halısına sekiz T L, yün halısına altı T L veriyormuş. L'nin, M'nin, N'nin verdiği fiyatları yazmış bize. Ve demiş ki Ayşe Hanım'ın yıkatmak istediği dikdörtgen şeklindeki halıların türleri ve kenar uzunlukları aşağıda verilmiş. El dokuma halısı üçe dörtgen, makine halısı üçe dört, yün halı da üçe iki metrelik halılarmış. Bu halıları yıkatmak için hangi firmayı seçerse ödeyeceği toplam fiyat en az olur demiş. Şimdi benim e, bu halıları yıkattıktan sonra ödeyeceğim fiyatın en az olabilmesi için buradaki firmalardan en düşük fiyatı verenleri seçmem lazım. Şimdi ilk öncelikle şunu soruyorum size. Biz el dokuma halısını, el dokuma halısını alanı bulursak üç çarpı dörtten on iki metrekare mi? Makine halısını da bulalım. O da üç çarpı dörtten on iki metrekare. E, yün halıya bakıyorum. Yün halının da alanı üç çarpı ikiden altı metrekare. Şimdi on iki metrelik bir halının e, fiyatını bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Burada en düşük fiyat vereni bulmamız gerekiyor. Şimdi bakıyorum. El e, dokuma halısı için en düşük fiyat veren hangisi arkadaşlar? onu on vermiş K ve N. Değil mi? K ve N. O zaman onların üzerinden ilerliyorum. Makine halımız da on iki metrekareydi. Bunun için de en düşük fiyat verene bakmamız lazım. Hemen bakıyorum. Biri sekiz vermiş, biri altı vermiş. E sekize altılıkta hangisi en düşük vermiş? N halısı vermiş.
Tamam. Yün halıya bakıyorum. Yün halıda e, bizim için gerçi bakmamıza gerek yok. Zaten çözümü bize verdi arkadaşlar. Çünkü e, makine halımın e, metrekaresi yün halımın metrekaresinden yüksek olduğu için buna göre davranmam lazım. E, bunda en düşük fiyatı veren ne olduğu için biz N firmasını seçmeliyiz. Umarım anlaşılmıştır sorular. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.